Saygıdeğer konuklar, değerli misafirler, şimdi konuşmalarını yapmak üzere İçişleri Bakanımız Sayın Ali Yerlikaya'yı davet ediyoruz. Buyurun Sayın Bakanım.
Türkiye Büyük Millet Meclisimizin saygıdeğer başkanı, saygıdeğer hanımefendi, sevgili Gazze'li kardeşlerimiz, kıymetli misafirler. Sizleri bu mübarek Ramazan akşamında sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bizleri aynı gönül sofrasında buluşturan Rabbimize hamdolsun. Kıymetli misafirler, Ramazan-ı Şerif biz Müslümanlar için 11 ayın sultanıdır. Barış ve esenliğin, kardeşlik ve paylaşmanın en güzel örneğidir. Ancak bu Ramazan'da Müslümanların gönülleri mahzun, gönülleri adeta yıkık birer virane. Zira Gazze'de aylardır tüm dünyanın gözleri önünde bir soykırım yaşanıyor. Çocuklar öldürülüyor, kadınlar öldürülüyor, yaşlılar öldürülüyor. Yardıma koşan insanlar insanlıktan nasibini almayanlar tarafından öldürülüyor. Gazze'den kulakları sağır eden bir ses yükseliyor. Bu ses mazlumların sesidir. Bu zulme tüm dünya kulaklarını tıkasa dahi Sayın Cumhurbaşkanımızın ifade ettikleri gibi dünyanın beşten büyük olduğunu bilen aziz milletimiz her platformda haykırıyor. Gazze yalnız değildir. Değerli kardeşlerim, Kudüs bizim ilk kıblemizdir. Mazlum Gazze ve Filistin halkı bizim kardeşlerimizdir. Peygamber Efendimiz bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyurmuştur. İman etmedikçe cennete giremezsiniz. Birbirinizi sevmedikçe de iman etmiş olmazsınız. Dünyanın neresinde bir inanan var ise o bizim kardeşimizdir. Biz daima haklının, biz daima mazlumların yanındayız. Devletlerimiz tüm kurumlarıyla, sivil toplum kuruluşlarıyla, vicdan sahibi aziz milletimizle Gazze'nin sizlerin yaralarını bir nebze olsun sarabilmek için Her an yanınızdayız, yanınızda olmaya da devam edeceğiz inşallah. Bu amaçla 1348'i Gazze'den tahliye edilen, 879'u hastanelerde tedavi altına alınan hasta ve refakatçi olmak üzere toplam 2227 kardeşimizi İstanbul ve Ankara'ya getirdik. Bunların 1871'ine konaklama sağlıyoruz. Yine Filistin İnsani Yardım Bağış Kampanyası'nda Gazze'li kardeşlerimiz için bugüne kadar 900 milyon lira toplandı. 7 Ekim'den bugüne kadar AFAD koordinasyonunda Gazze'ye 13 uçak ve 8 gemi ile gıda ve yardım malzemesi ulaştırıldı. İnanıyoruz ki Karabağ gibi Filistin toprakları da işgalden kurtulacaktır. Bir gün gelecek, bu gözyaşı ve bu acı inşallah sona erecektir. Bu duygularla milli mücadelemizin karargahı, mazlum ve mağdur milletlere bağımsızlık yolunda ilham olan Gazi Meclisimizde bizleri Gazze'li kardeşlerimizle birlikte misafir eden Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanımız Sayın Numan Kurtulmuş Beyefendi'ye şükranlarımı sunuyorum. Saldırılarda hayatını kaybeden Gazze'li kardeşlerime Allah'tan rahmet, yaralılarımıza acil şifalar diliyorum. Rabbim tuttuğumuz oruçları kabul etsin. Yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'in indirildiği Kadir Gecesi'ni layıkıyla idrak etmeyi, nice Ramazanlara erişmeyi hepimize nasip etsin. Ramazan bayramımız ise ülkemize, başta Filistinli kardeşlerimiz olmak üzere tüm İslam alemine ve insanlığa barış ve huzur getirsin inşallah. Sizleri bir kez daha sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Allah'a emanet olun.